Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım eşyaları size tanıtmak için. Evet. Hemen geçelim. Evet. Şimdi arkadaşlarım böyle şık bir botumuz var. Böyle şık bir bot. Bakın çok güzel değil mi? Şık bir iki tane bot. Ablam da yanda konuşuyor. Siz de duyuyorsunuz. O da çok güzel çekiyor. Bakın bu çok güzel bir şort. Bakın şimdi arkadaşlar ne yapacağım. Bakın böyle getirdim ya onu. Hoppa. İşte böyle şık bir ayakkabılar var. Pardon arkadaşlar, hemen kendime döndürdüm kamerayı. Hoppa. Bu ayakkabı. Bu da gördüğünüz gibi bu pullu bu arada. Ve değişiyor. Göstereyim size. Değişmiyor da. Değişiyor gibi oluyor bakın. Ay pardon. Bakın. Bu değişmiyor. Bir tek böyle. Bunda etiketi. Hatta ben şöyle etiketini çıkarayım arkadaşlar. Yani. Etiketini çıkaracağım kağıdını yırttım. Abi çok güzel. Atalım kenarıya. Evet şimdi sıra geldi. Burada da şık bir tişörtümüz var. Bakın tişörtümüze bir dakika ters. Bu göbek açık. Bir düğme. Hadi sevgilim arkadaşlar sizlerle birlikte düğmeleri. Bir düğme, iki düğme, üç düğme, dört düğme. Dört tane düğmemiz var. <laughs> Evet, hemen kamerayı kendime döndürüyorum. Ama ben döndürmüyorum. Dış ses döndürüyor. Dış sesim bunu gösterdik arkadaşlar. Kenarıya atalım. Bir de arkadaşlarımız şunu gördüm. Bu çapraz bir mayo. Bikini var. Bunu böyle göbeği kapalı olan mayolara mayo deniliyor. Göbeği açık mayolar olanlar onlara bikini deniliyor. Siz de biliyorsanız hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağım. <laughs> Şimdi ben Bir dakika. Au. Neredeyim? Siz burada bekleyin. Hemen geliyorum. Nerede? Arkadaşlar yok. Bir girebilir miyim?
Evet, gelebilirsin.
Şey, benim o eşyalarım nerede?
Masanın üstünde, siyah şeyin üstünde.
Hangi Siyah.
Siyah şifonyer var ya. Kapıyı kapatır mısın? Kapıyı kapat.
Ya nerede? Bilmiyorum.
Kahverengi, kahverengi.
Tamam. Ben de iki tane, ben iki tane mi almıştım? Evet. Arkadaşlar bir de duş jeli. Şöyle kremim var. Evet arkadaşlar, kremimi süreceğim. Arkadaşlar hep aklıma ne geliyorsa na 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 Selena Selena. Arkadaşlar. Çok güzel. Siz de koklayabilseniz çok güzel kokuyor krem. <laughs> Üstünde sürebilirsiniz. Bakın. Şöyle. Arkadaşlar bu çok güzel bir, çok güzel. Çok güzel kokan bir şey bu. Ve de çok cıvık bir şey. Arkadaşlar ben ellerimi yıkayacağım. Hemen arkadaşlar geldim. Burayı sileceğim. Burayı siliyorum. Hemen yerine koyacağım. Ha, tıraş köpüğü almış. Tamam. Bakın arkadaşlar. Çok güzel kokuyor.
Evet arkadaşlar, şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Hadi gelin bakalım, ses var kamerayı. Kamerayı istiyorum. Gelin. Hello.
Şimdi benim videom bitti. Kendi videomu izledim.
Bak arkadaşlara. Evet arkadaşlar, benim aldıklarım bu kadardı. Sizlere hoşçakalın diyorum. Bay bay.